Yıl 1899. Nikola Tesla, Colorado Springs'te kurduğu dev laboratuvarda insanlığın geleceğini değiştirecek bir deney yapmaya hazırlanıyordu. Amacı elektriği teller olmadan tamamen kablosuz bir şekilde iletmekti. Tesla, bugün Tesla bobininin atası sayılan dev bir rezonans vericisi inşa etti. Yüksek frekanslı ve yüksek voltajlı elektrik dalgalarını toprağa ve atmosfere gönderdi. Dünyanın dev bir iletken gibi davranabileceğine inanıyordu. Eğer doğru frekansı yakalarsa enerjinin gezegenin her yerine taşınabileceğini savunuyordu. Deney başladığında çevreye yıldırımlar çarpmış gibi görünüyordu. Dev bobin çalışırken laboratuvarın etrafı mavi ışıklarla kaplandı ve Tesla tarihe geçecek anı kaydetti. Birkaç kilometre uzaktaki ampuller hiçbir kablo olmadan yanmaya başladı. Bu başarı küçük ölçekli de olsa kablosuz enerji iletimini kanıtlıyordu. Tesla bu teknolojiyi büyüterek dünyaya ücretsiz elektrik vermeyi hayal etti. Wardenclyffe Kulesi'nin amacı da buydu. Fakat finansman durdu, proje yarım kaldı. Bugün kablosuz şarjdan radyo iletişimine kadar birçok teknoloji Tesla'nın 1899'daki vizyonuna dayanıyor. O sadece bir mucit değildi. Çağının çok ötesine bakan bir dehaydı.